Kurban Bayramı dolayısıyla siyasi partiler de kendi aralarında bayramlaşıyorlar. Bugün de Saadet Partisi kendi il binasında bayramlaşma merasimi yaptı. Haberimiz geliyor.
Saadet Partisi bayramlaşma töreni ve İl Divan toplantısı Taşbaşı Kültür Merkezi Kırmızı Salon'da gerçekleşti. İl Başkanı Fesih Bingöl bir konuşma yaptı.
Bayramların bize verdiği en önemli mesajlardan birisi kavgaları bir kenara bırakıp kardeşliği tesis etmemizdir. İnanıyoruz ki bayramlar bu gönül birliğine vesile olacaktır. Birlik ve kardeşlik iklimi Edirne'den Kars'a, Hatay'dan Sinop'a bütün coğrafyamızda sağlanmış olacaktır. Çünkü bayram yakınlaşmaktır. Savaş değil barış, çatışma değil diyalog, çifte standart değil adalet, üstünlük değil eşitlik, sömürü değil adil paylaşım ancak Saadet Partimizin savunduğu ilkelerle sağlanabilir. İslam dünyası bunu gerçekleştirebilecek her türlü güce ve imkana sahiptir. Esas olan gücümüzü birbirimize karşı değil, birbirimizin yardımı için kullanmaktır. Müslümanlar Cenab-ı Allah'ın kendilerine bahşettiği imkanları birleştirdikleri takdirde muazzam bir güç oluştururlar.
Saadet Partisi İl Başkanı Fesih Bingöl, Kanal 26 mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Tabii bugün bayramın dördüncü günü Saadet Partisi olarak biz hem Kurban Bayramı'nı hem de İl Divan toplantımızı birlikte gerçekleştiriyoruz. Bu vesileyle eski şehirlerimizin, hemşehrilerimizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Tabii Türkiye çok önemli bir süreçten geçiyor. Aslında bayramlar yakınlaşma ifade eder ama bugün Türkiye'nin içerisinde bulunduğu tablo maalesef birlik ve beraberliğimiz açısından çok sıkıntılı bir süreci yaşadığımızı ortaya koymaktadır. Tabii biz bütün bunlara rağmen bayramların anlamına yönelik kutlanmasını arzu ediyoruz. Gerçekten birlik ve beraberliği tesis etmek için önemli günlerdir. Bu günler bizim için çok önemli. Bunu ifade ederken de biz tabii sadece bu Kurban Bayramı'nda 3 tane sevinci bir arada yaşıyoruz. Açıkça ifade etmek gerekiyorsa Saadet Partimizin kuruluşunun 20. yılı bu bayram günlerine denk geldi. Saadet Partisi Türkiye siyasetinin son 50 yılını formatlayan bir partidir. Hak ve adalet merkezli bir siyaset anlayışını ortaya koymaktadır. Ve inanıyoruz, bunu ifade ediyoruz. Ancak ülkemiz ve coğrafyamız Saadet Partisi'nin temel ilkeleriyle aydınlığa çıkabilir ve insanlar huzur ve mutluluk içinde yaşayabilirler.